Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yüzme kulübünden bahsedeceğim. Benim uzun zamandır diyemeyiz. Birkaç aydır gidiyorum o yüzme kulübüne. Çok güzel bir yüzme kulübü, sevdiğim bir yüzme kulübü ve artık onun sayesinde müthiş yüzüyorum. Neredeyse. Size şunu anlatmalıyım ki kesinlikle eğer fırsat bulursanız yüzme kulübüne gidin. Çünkü yüzme en iyi spordur. Size yani öyle söyleyeyim çünkü kaslarınızı geliştirir. Evet. Bunu biliyor musunuz? Her neyse. Şimdi ise size anlatacağım tek şey ise gerçekten o yüzme, o yüzme kulübünü seviyorum aslında. İlk başlayanlar için sadece cumartesi ve pazar günleri gidiliyor. Daha geçtikçe cuma günlerine gidiyor bu. Ve çok güzel bir yüzme kulübü de. Bunu çok tekrarlıyorum biliyorum ama vallahi gerçekten çok güzel bir yüzme kulübü bu. Çok severek gittiğim bir yer ve artık bu yüzme kulübüne yıllarca giderseniz aynı benim gibi kaslara sahip olursunuz. Evet, her neyse sizden şunları da bahsedeceğim ki e, aslında orada çok güzel arkadaşlarımız da var. Bir hocamız da var. Ama eğer e, yani benim yaşımda olanları sadece alıyorlar. Bir de on beş on altı yaşlarındaki falan kişileri alıyorlardı en son gördüğüme göre. Ve en iyi yanında önce bir saatle başlıyor, sonra bir buçuk saat yükseliyor. Şimdi ben daha yeni başladım bu kulübe ve çok sevdiğim bir kulüp. Ama dediğim gibi o havuza yani küçük boydakiler girmesin diye tavsiye ederim. Çünkü orada küçük bir basamak var. Daha doğrusu biraz büyük bir basamak diyelim. Çünkü o basamaktan indiniz mi e, tam olarak derinlik iki, iki metre yirmi santim oluyor. Yani bayağı bir uzun demek. Bir de orada bize atlatırlardı. Ve depar taşları var. Depar taşlarını bilmeyenlerden bahsedeyim. Şöyle basamaklar olur yani. Onları biliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Bunların üzerine çıkarsın, oradan atlarsın. İşte o taşlara depar taşları denir. Size bir teknik, şöyle atlayayım. Gelin size şöyle göstereyim. Kamerayı şu tarafa doğru alalım. Böyle atlamak en iyisidir. Önce böyle çömelin. Sonra gelin. Hoca dıt dediği anda böyle atlayın. Bu en iyi tekniklerden biridir. Şimdi size şöyle anlatacağım ki e, Gerçekten ama gerçekten güzel bir kulüp. Yüzmeyi öğrenmenizi sağlıyor ve o yüzden ben güzel bir yüzücü oldum. Ve ister ama en önemlisi sizin ben bunu yaparak sizin de öğrenmenizi sağladım. Ve en önemlisi de eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olma tuşuna basarak abone olmayı ve ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bay bay.